Herkese merhaba, AnalyzerAdam kanalına hoş geldiniz. Bugünkü eğitim videomuzda mum yapılarına özel bir teoriyi inceleyeceğiz ve bu mum yapılarıyla dönüş noktalarını nasıl belirleyebiliriz, bunları daha detaylı incelemeye çalışacağız. Videomuzun ana konusu Candle Range Theory'dir. Candle Range Theory kısaltma olarak C R T olarak geçecek. C R T modeli ilk olarak I C T tarafından öne sürülmüş bir yapıdır. Power of Three dediğimiz üç aşamadan oluşan mum yapılarını indirgemektedir. Bu Power of Three aşamaları da A M D olarak geçer. A'nın kısaltılmışı accumulation, yani fiyatın akümüle olduğu bölgeleri bize gösterir. M harfi manipulation'dan gelmektedir. Akümülasyon sonrası fiyatın ana yönünün tersinde bir manipülasyon hareketi görmektir. Ve D harfi de distribution, manipülasyondan sonra oluşan dağıtım sürecini bize göstermektedir. İşte tüm bunların hepsini biz bir muma indirgiyoruz. Bu muma da candle range diyoruz. Candle range'de de seçmiş olduğumuz mumun, baz mumun tepe noktası candle range high, dip noktası ise candle range low olarak adlandırılmaktadır. İşte inceleyeceğimiz konseptin temel noktası budur. Peki aşamalarına geçiş yapalım. Birinci aşama, bu teoriyi kullanırken ilk olarak bir baz mumu seçilmesi gerekmektedir. Bu baz muma da candle range diyoruz. Candle range'imizi belirledik. Tepe ve dip noktasını belirledik. İkinci aşamaya geçecek olursak da ikinci aşamada belirlediğimiz candle range mumunu manipüle etmelidir. Çünkü bizim asıl akümülasyon mumumuz birinci aşamada belirlemiş olduğumuz baz mumumuzdur. Bu mumu manipülasyon yapacak hareket de likidite alma hareketi olarak adlandırılacaktır. İkinci aşamada da likidite almamız gerekiyor. Burada dikkat etmemiz gereken konu, birinci mumun altında gövde kapanışı yapmadan manipüle etmesi gerekiyor. Aksi takdirde trendin halen dönmediğini söyleyebiliriz. Üçüncü aşamada ise distribution, yani dağıtım. Bunlar aşağı yönlü de yukarı yönlü de olabilmektedir. Şu an biz incelediğimiz mumda yukarı yönlü inceliyoruz. Çünkü belirlediğimiz baz mumu aşağı yönlü manipülatif bir hareket gördük. Üçüncü mumda da ve devamındaki hareketlerde de artık baz mumunun üzerinde fiyat hareketi görmemiz gerekiyor. İşte bunu gördükten sonra muhtemel dönüş yerini belirlemiş oluyoruz. Bu da bizim Power of Three olarak adlandırdığımız Accumulation, Manipulation ve Distribution aşamalarıdır. Şimdi birkaç örnek üzerinden de sizlere detaylandırmak istiyorum. İlk örneğimizde işin temelini gösteren yapıyı göreceksiniz. İlk olarak bir Candle Range mumu belirliyoruz. İşte şu anda birinci mumumuzu ve birinci aşamayı görmektesiniz.
Birinci aşamada Candle Range High ve Candle Range Low'u belirledikten sonra ikinci aşamaya geçiş yapabiliriz. İkinci aşamada göreceğimiz mum neydi? Bir manipülasyon mumuydu. Manipülasyon mumu ardından fiyat range mumunun içerisine girmelidir ve gövde kapanışını bu range mumunda yapmalıdır. İkinci mumda gördüğümüz gibi manipülatif hareket birinci mumun üzerinde fitilli bir şekilde kalıyor. Sonrasında birinci mumun range bölgesine tekrardan giriş yapıyor. Üçüncü mumda ise birinci mumun daha altında fiyat hareketi görmemiz gerekiyor. Bu tamamen işin mantığıdır. Bu olay sadece üç mumdan gerçekleşmeyebilir. Yani yirmi mum otuz mum içerisinde de olabilir. Fakat işin mantığı ne demiştik? Birinci mum bizim range mumumuz ve ikinci mumumuz ya da ikinci bölge olarak adlandıracağımız alan bizim manipülasyon alanımızdır. İşte bu manipülasyon oluştuktan sonraki üçüncü bölgede ise artık dağıtım sürecine geçilmiştir ve düşüşler o noktadan itibaren daha güvenli bir şekilde başlayacaktır. Diğer bir örneğimize geçelim. Bu örneğimizde de birinci aşamada belirlediğimiz mum bizim düşüş mumumuz. Candle Range High ve Low'umuzu tekrardan mumumuz içerisine işaretledik. Ardından gelecek mumlarda ne bekleriz? Bu mumun içerisinde fiyat hareketleri bekleriz ve bu mumun ardından gelen mumda da manipülatif hareket olduğunu şu an görmekteyiz. Manipülatif hareket sonrasında da ilerleyen mumlarda Candle Range'in üzerinde bir mum kapanışı görmek isteriz. Candle Range Low'un altına gitmeden. Yani alt bölge defalarca test edilebilir fakat Candle Range Low'un altında mum kapanışı olmaması gerekmektedir. Devamında da fiyat hareketi yükselişlerini sürdürebilir. Bu örneği daha detaylı yapabilmek için bir başka örneğe bakalım. Yine önümüzde bir düşen mum var. Candle Range High ve Candle Range Low'u grafiğimizde işaretledik. Bu mumun altında veya üstünde halen bir fiyat hareketi söz konusu değil. Fakat ilerleyen mumlarda manipülatif hareketi görüyoruz. Candle Range Low test ediliyor ve gövde kapanışı yine belirlemiş olduğumuz baz mumu yani Candle Range mumunun içerisinde gövde kapanışı yapıyor ve sonrasında gelen devam mumlarında ise artık yükseliş hareketini başlatan mumları görmekteyiz. Candle Range High'ı geçtikten sonra da artık bu mum teyit edilmiş olmaktadır. Şimdi gelin gerçek grafikler üzerinden örneklerimizi inceleyelim. İlk örneğimizi inceleyecek olursak ilk olarak bir analiz yapmamız gerekiyor. Ne demiştik? Bu modeli uygulamak için uyguladığımız yerde fiyatın key level yani anahtar bir seviyede olması gerekiyor. Şöyle bir analiz yaptığımızda tepe noktasını yukarı yönlü geçmiş fakat kalıcı olamamış bir yapıyla karşı karşıyayız. Biz yine de bu tepeyi yaptıran dip noktasını inceleyelim. Bu dip noktası da şu orası oluyor. O zaman dipten tepeye bir Fibonacci çalışması yaptığımda bu yükselişin devam edebileceği bölgeleri bulabilirim. Eğer bu trend devam edecekse de sıfır nokta beş Fibonacci seviyesi ve altında bir yerden destek bulup tekrardan yönünü yukarı çevirmesi gerekiyor. O zaman beklememiz gereken yer neresi? sıfır nokta beş Fibonacci seviyesinin altıdır. Şimdi fiyat hareketini Bir nebze ilerletelim. Fiyat o bölgeye geldikten sonra analiz yapmaya başlayalım. Yani aynı mumları üst tarafta da bulabiliriz fakat daha risklidir. Biz discount bölgeden long işlem almak isteriz. Candle Range Theory'de ne demiştik? Spekülasyon bir mumu olması gerekiyor. Sert bir hareket görmemiz gerekiyor. Aynı mum burada da var. Fakat şu anda kısa vadede yön daha yüksek tepeler ve daha yüksek dipler yaptığı için burada bir tepki yükselişi hareketi. O nedenle burada tekrardan trendin devam etme ihtimali var kısa vadede. Bu bir scalping trade olduğu için kısa vadede yön yukarı olabilir. Sonrasında da key level'larda üst bölgede premium zone'a geldiğinde de fiyat o bölgeden düşebilir. Şimdi son mumumuza bakıyoruz. Bakın burada sert bir hareket olmuş. Fiyat hareketinde şu mumu inceledim. Buradan dönme ihtimali olabilir mi? sıfır beş seviyesine temas geldi mi? Ona bakıyoruz. Bakın Fibonacci sıfır beş seviyesine temas geldi. Yani burası manipülasyona uygun bir bölge. Eğer bu mum bir akümülasyon mumuysa ve bu mum range mumuysa fiyat hareketi bunun içerisinde hareket etmelidir. Şu an on beş dakikalık grafikteyiz. Bir mum daha ilerletiyorum ve fiyat hareketi burada fitilli bir şekilde, bakın dikkatinizi çekiyorum, fitilli bir şekilde aşağı geliyor. Gövde kapanışı yapmadan işte buradaki mum range'inin içerisine geri dönüyor. Bu bizim için güzel bir sinyaldir. Birinci mum akümülasyon, ikinci mum manipülasyon olmuştur. Sonrasında olması gereken nedir? Sonrasında olması gereken de range mumunun üzerine kendini atabilmesidir. Şimdi fiyat hareketini sürdürüyorum. Bir kez daha alta temas geldi. Yeşil mumumuz, yani yukarı yönlü mumlarımız gelmeye başladı. Görmek istediğimiz şey de işte buradaki range mumunun üzerinde fiyat hareketi. Artık ne yapabilirim? beş dakikalık grafiğe geçip ya da bir dakikalık grafiğe geçip order block'tan işlemler almaya çalışabilirim. Şu an bu kısımda eğer risk almak istiyorsak da hemen işlemimizi bu seviyeden açabiliriz. Bu seviyeden açtığımızda stop seviyemiz şu dip noktası oluyor veya şu alt bölgedeki bakın order block olarak tabir edebileceğimiz internal structure'daki yapıya emir verebilirim. Fiyat hareketi nereye gelip sonra yükseleceğini bilmemiz mümkün değildir. Veya fiyat hareketinin devamını izleriz ve devamında gelecek hareketlerde order block ararız. Örneğin şu an bu bölgede bir order block'a dönüşmüş oldu. Diğer bir emrimizi de buradaki order block'un üstüne verebilir. Stop seviyesine risk almak istemiyorsak yine en dip nokta, risk almak ve de risk getiri oranımızı arttırmak istiyorsak da bu order block'un altına verebiliriz. Şimdi fiyat hareketini incelediğimizde hedefimizi de bu grafikte vereceksek eğer şu tepe noktasına verebiliriz. En tepe noktasına da verebiliriz. Bakın biz bu tepe noktasına verelim. Biraz daha güvenli bir işlem olmuş olsun. Önemli olan burada dönüşün nasıl yakalandığını görmektir. Hedeflerinizi daha farklı konseptlerle de belirleyebilirsiniz. Şimdi fiyat hareketini sürdürüyorum. Bakın order bloğu geldi, tepkisini aldı ve buradan tekrar yönünü yukarı çevirdiği gözüküyor ve artık yönümüz kısa vadede yukarı olmuş oldu. Fiyat hareketini sürdürelim. Bakın fiyat yönünü yukarı çevirdi ve tepe noktasına kadar geldi. Bu tepe noktasında da artık eğer premium zone'daysak tekrardan analiz yapar. Az önce yaptığımız gibi mumlar arayabiliriz. Her zaman bu şekilde yapılar oluşmak zorunda değildir. Bu modeli bilirsiniz. Bu modele uygun yapılar gördüğünüzde de sizin için bir konfirmasyon kaynağı olacaktır. Şimdi diğer bir örneğimize geçiş yapalım. İkinci örneğimizde de düşüş yönlü bir işlem almaya çalışacağız. Bakın burada da gözle görülür bir şekilde daha düşük tepeler varken daha düşük de dipler var. Yani burası bizim swing bölgemiz oluyor. Gördüğünüz gibi daha düşük diplerimizi belirledik. Şurada da daha düşük tepelerimiz var. O zaman fiyat hareketi nereden dönebilir? Bu swing bölgeler arasında yaptığımız Fibonacci çalışmasında sıfır beş seviyesine yaklaştıkça artık riskler artacaktır. Ve de optimal trade entry bölgesi de şurası. Yani bizim fiyatı izlememiz gereken yer neresi? İşte bu kutudur. Fiyat o bölgeye geldiğinde bakalım bize o yapıyı sunuyor mu? Şimdi fiyat hareketini sürdürüyorum. Alt bölgede herhangi bir şekilde işlem yapmıyorum. Bu bir tepki yükselişi olduğu için riskli bir işlem almak istemediğimi burada göstermiş oluyorum. Daha güvenli bir işlem almak için Optimal Trade Entry bölgesinden düşen yapıda short işlem almak için bekliyoruz. Şimdi fiyat hareketinde bakın sert bir mum gördük şurada. O zaman potansiyel dönüş bölgemiz burası olabilir. İzlemeye devam ediyoruz. Yapımız oluşuyor mu? Sert bir mum daha gördük ve Optimal Trade Entry bölgesine girmiş olduk. Daha rahat görmek için bu kutuyu siliyorum. Şimdi bu bölgede sert bir mum gördük fakat manipülasyon mumu da görmemiz gerekiyor. Yani son bölgedeki range mumumuz neresi? Şimdilik burası. Sert bir hareket daha görürsek o zaman değerlendireceğiz. İkinci muma bakıyoruz ve ikinci mum bahsettiğimiz gibi manipülasyon mumu adayıdır. Neden? Burada fiyat hareketi range'in içerisine girdi. Gövde kapanışı yapmadan tekrardan geri dönmüş oldu. O zaman artık biz burada beş dakikalık grafiğe geçip short işlem düşünebiliriz. Çünkü fiyat optimal trade entry bölgesinde ayrıca direkt buradan short işleme girmek biraz risklidir. Fakat o riski almak istiyorsanız stop seviyeniz bu tepe noktası olacaktır. Hedefleyeceğiniz kısım da alt bölgedeki ilk dip noktası olabilir. Risk iştahınız daha yüksekse ikinci akümülasyon bölgesine kadar pozisyonu taşımaya devam edebilirsiniz. Daha da alt bölgeler gelebilir. Fakat o zaman swing trade'e girmiş oluyor. Scalping trade mantığından çıkıyor. Şimdi beş dakikalık grafikteyiz. Pozisyonumuzu açmayı düşüneceğiz. Bunu ne zaman düşünüyorduk? Range mumumuzun altına girdikten sonra. Bakın range mumunun altına ne zaman giriyor? İşte bu seviyeyi aşağı yönlü geçtikten sonra. Yani burada tepki yükselişinden sonra veya bu bölgeden short işlem açabiliyorduk. Bu işlemi yaptığımızda da stop seviyemiz yine tepe noktaları oluyordu veya order block oluşmasını bekliyorduk. Şimdi fiyat hareketini sürdürüyorum. Bakın fiyat o bölgeye geldi. Siz buradan işleme girdiniz.
Veya üst bölgeyi beklediniz, oradan işleme girdiniz. Artık önemli olan yönün aşağı döndüğüydü ve siz burada aldığınız iki tane işlemi de karla kapatmayı başarmış oldunuz. Dediğim gibi burada önemli olan bu teoriyi düşünerek yönün ne zaman aşağı veya yukarı dönebileceğini tespit etmekte. İki tane örnek hem yukarı yönlü hem aşağı yönlü vermiş olduk. Umarım bilgilendirici ve faydalı olmuştur. Herhangi bir sorunuz olması durumunda Discord kanalımızdaki soru cevap sekmesini kullanarak bizlere sorularınızı iletebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.